Kendi kendine konuşuyor. Yani kendi kendine konuşuyor.
Gençler fabrikasına oy vermiş olsaydı
Kazanırdı zaten. Yani gençler de oy vermedi yani.
Yok yok. Ötekine oy vereydi.
He.
Bu kadar
Emre, abi yaprağı al oğlum, al sen kırmaz gibi.
Emre gelsene sen.
Hemen geliyorum abi.
O annem oraya kaldı.
Orayı bitirdik mi Yusuf Bey'le?
Hı hı.
Bırak.
Bugün de şansımızdan çok sıcak hava.
İsmi dahi üzüm bağlarından gelmektedir. E, yaprağımız Türkiye'nin her yerine ve yurt dışında da birçok e, yere göndermemiz mevcuttur. E, kolay pişmesi, e, ocakta kolay pişmesi, damarsız olması ve mayhoş olması da en bilindik ve en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Fiyatlarımızla alakalı bilgi vermek gerekirse şu şekilde: fiyatlarımız hem batman olarak hem e, hem yeşil olarak hem de basılmış, işlenmiş olarak hizmet vermekteyiz. Batman olarak dört yüz elli beş yüz bandında batmanı satmaktayız. Bidon olarak da dört yüz dört yüz elli T L arasında e, ürünlerimizi, şey, ürünlerimizi müşterimize göndermekteyiz. Bakıldığında diğer illere göre, İzmir, Manisa bölgesine göre bilhassa pahalı olduğu söyleniyor. Evet, ürünlerimiz gerçekten de oraya göre pahalıdır. Ama bunun gerek kırım şekli, gerek haşlanması, gerek kolay pişmesi hasebiyle e, bu farkın olduğunu düşünüyoruz. Alan müşterimize gerçekten bu fiyat farkına rağmen bu tercih etmenin sebebi budur.